Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte elmas ve altınla ufak bir mini alışveriş yapacağız. Çok fazla değil yani, küçük bir alışveriş yapacağız. Hazırsanız hemen geçelim. Dükkana gelelim arkadaşlar, mağazaya. İlk öncelikle arkadaşlar ben bakalım ne alabiliriz arkadaşlar. Ben önce bir şundan, şu şeyden almak istiyorum. Bu pet pot'tan hemen alalım. Evet arkadaşlar, elli elmasla bu pet pot'tan aldım. Ve şu konfeti tavşandan ve balon köpekten de alabilirdim ama ikisi de bende olduğu için almıyorum. Ee, kut doğum günü pastası bende vardı ama yine de bir tane daha alayım dekor için. Aldım arkadaşlar ve şimdi neler alabiliriz başka? Arkadaşlar bence bir şu havalı bardaktan alalım. Ya da sonra alırız. Bence bu sırt çantasını almayalım ya da dur. Şöyle bir şeyler bakıyorum arkadaşlar alabileceğim. Bu bebek saçını kullanmayacağımı düşündüğüm için almayacağım. Bakıyoruz arkadaşlar neler var alabileceğimiz. Ee, Maxine'nin öğeleri şeyi var burada. Ee, bir dükkanı inceleyelim. Aa, şurada bir evine modern bir hava kat diye bir tane paket varmış arkadaşlar. Bu paketten bir şeyler alalım bence. Ne alalım? Ee, bence bir uzay temalı yatak odası şeyinden al, ya da dur, bundan değil arkadaşlar. Bence şu modern oturma odasını alalım. Bunu aldık arkadaşlar. Şimdi başka neler alabiliriz? Şu arkadaşlar kıyafet paketinden ya turuncusunu ya da kahverengisini mi alalım? Bence arkadaşlar turuncusunu alalım. Rahat kıyafet paketi ikiye geliyoruz ve bu turuncu gözlüğü alalım. Ee, sonra arkadaşlar Başka neler alalım? Bakın arkadaşlar şu dost yuvalarından alalım bence. Hangisini alalım arkadaşlar? İkisinden de alabiliriz aslında. Ama bence ikisinden de alalım bir. Bir tane bundan aldım. Gelmiyor. Ha. Bir de arkadaşlar şundan da alalım. Aldım. Ve başka neler varmış? Ve arkadaşlar bir de bir tane sürpriz kutu açalım mı? Bence şu yıldız kutusundan açalım bir tane. Ee... <coughs> Hazır mısınız? Şu yıldız kutusundan açıyorum. Şu lambayı istiyorum. En çok lambayı istiyorum. Bakalım ne çıkacak. Lamba çıksın. Koltuk çıktı, olsun, tamam. Ve arkadaşlar bakalım başka neler alabilir, ne alabilirim? Dolaş almak istemedim, o yüzden almadım. Arkadaşlar bakın şu okul stilinden ben şu havalı bardağı alalım bir de. Ee, bence bitti. Ve arkadaşlar yeni aldıklarım, dost yuvalarımız burada. Ama ben bunları da kuluçkaya yatırmamışım. Bayağı bir on dört tane falan var. Evet, şimdi arkadaşlar hemen aldıklarımıza bakalım. Buradan sürekli şey geliyor. İki, buradan da arkadaşlar görevlerimiz gelmiş. Yani gelmiş derken şey olmuş, yani tamamlanmış. Şimdi arkadaşlar hemen aldıklarımıza bakalım. İlk önce arkadaşlar ne almışız? Ee, buradan arkadaşlar bir tane bu şeyden aldım arkadaşlar. Ee, bu adı neydi şu e, bu bardaktan aldım, termostan. Sonra arkadaşlar bir tane bu, bu pet pot'tan aldım. Sonra bu pet potlardan aldım. Ee, ondan sonra arkadaşlar bir tane mobilya paketi aldım. Bunu hemen evimizin içinde gösterelim. Bu mobilya paketinden arkadaşlar ee, neredeydi? Hangisinden almıştım ben? Yoksa almamış mıydım? Ne? Arkadaşlar bu şeylerden aldım ama durun. Bence şuradan bakabiliriz. Yani varsa tabii. Heh, evet. X D Archive'den arkadaşlar bu masadan aldım. Görüyorsunuz. Bence bu masayı da mutfağa koyabiliriz. Şuraya, şuraya falan. Tatlı duruyor. Bir tanesini, bir tane de arkadaşlar şuraya koyalım, şu merdiven altını şunların yanına. Ve arkadaşlar şuradan bir tane daha böyle masamız var. Bu masayı ama yukarı koyalım bence.
Ee, şöyle masamızı alalım. Bu masadan birini şöyle koyalım. Ya da böyle iki tane yan yana koyalım. Ve biri de arkadaşlar şu şekilde bir tane duvara koyayım mı? Nedense öyle. Ya da yok ya, böyle kalsın. Ve arkadaşlar böyle sandalyeler aldım. Bu sandalyelerden de bir tane koyalım. Şu şekilde. Ve arkadaşlar bu şekilde bir oyun şeyi var. Bunu anlamadım tam da. Birini buraya koyalım arkadaşlar. Bir tane de aşağıya koyalım. Aşağıya şu parti alanı yaptığım, Allah yamuldu. Şu aşağıya parti alanı yaptığım kısma yerleştirebiliriz. Ya da şu çekim alanı yaptığım yere de. Herhangi bir yere yerleştirebiliriz aslında. Şuraya yerleştirelim. Ay koyamadım. Şöyle koyalım buraya. Evet, yani birazcık geri oldu fark ettim. Ve arkadaşlar bir de şuradan başına gelelim. Yıl dönümü güncellemesinden de arkadaşlar süslemelere gelelim. Er, süslemelerde değil miydi? Neredeydi? Lamba da olamaz. Hmm. Parti. <laughs> Ha, evet. Arkadaşlar görüyorsunuz bu şekilde bir şey almıştık. Yılbaşına özel pasta almıştık. Süs olarak. Ve bence bunu da şu çekim alanı yaptığım yerin şurasına falan koyabiliriz. Ya da direkt evin girişine şuraya falan. Ama bence bunu şimdi koymayalım. Evde bir tane var çünkü. Ee, sonra arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar bir de şimdi bir de şöyle şu gözlükten aldım arkadaşlar. Sizce kombine hangisi daha çok yakışıyor? Bence bu. Şu şekilde bir gözlük aldım arkadaşlar. Ee, sonra başka bir şey yok. Evet arkadaşlar benim e, P K X oyun elmas ve altınımla yaptığım mini alışverişim bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz.